Merhaba arkadaşlar, ben Umurumda mı İbrahim. Bugün sizlerle Birlik Savaşı e, yapacağız. Birlik Savaşı'nı e, bir saniye hemen başlıyoruz. İlk gameplay'ımız olacak herhalde. Gameplay bir Birlik Savaşı, Dostluk Birliği ile Pirana Birliği arasında. Şimdiden her iki takıma da başarılar diliyoruz. Eee Tabi biz level olarak diğerlerine göre düşük olduğumuz için tabi bizi e, kolayca öldürebilirler. Karşıda tabi adam varsa, online oyuncu varsa. Başlayalım ben. Evet. Şuradan sıralamayı da açalım da tabi daha şimdi kimse sıralamada olmaz. Çünkü savaş daha yeni başladı. Öncelikle gizemli kalelerimizi fethedelim. Dostluk Birliği olarak. Burayı da biz aldık. Neyse. Ee, dört tane gizemli kale var arkadaşlar. İki gizemli kale onların bölümünde, iki gizemli kale bizim bölümümüzde. Tabi kim işgal ederse artık orayı, o ayrı bir mevzu. İşte buraya saldıracağız arkadaşlar. Daha sıralama yok. Evet, başladık. Haydi bismillah. Tabi biz çok basit öleceğiz. Çünkü şöyle bir şey var. Hani dediğimiz gibi e, levelimiz diğer arkadaşlara göre biraz düşük. Onun için ama Türkiye'de herhalde en yüksek on üç level biziz. Zaten bu kule herkese tek yapıyor. Değişik bir mevzu. seksen, tabi şimdi yanlış bilgi olmasın. seksen level ve ne bileyim yetmiş yetmiş beş leveller falan buradan tek yemeyebiliyor tabi, o savaş gücüne ve dayanıklılığa bağlı. Her neyse. Bu biraz uzun olacak herhalde video. Çünkü şey oldu biraz. Ee, daha kimse dalmadı. İlk biz daldığımız için şu an birincilik umurumda mı da klan savaşında. Arkadaşlar şöyle bir şey gösterelim. Ünvan gösterelim. Şu an hani bin dokuz yüz elli elli şöhret daha kazanırsak er rütbesine ereceğiz. Onu da bildireyim size. Gidelim hadi dalmaya. Da bizden kimse dalmıyor ya. Dalsa çok sağlam e, vuruşlar sergileyebilecek abilerimiz, kardeşlerimiz var derken Prences arkadaşımız daldı ve epey bir skor yaptı tabi. Ee, o da tabi şöyle bir şey söyleyeyim. seksen level olduğu için hani seksen level. Nereden baksan bir milyon K savaş gücü var derken oyuna girerken gördüm buraya dalarken. Herhalde biz bir düştük ya, dördüncülüğe kadar düştük. Hiç sıkıntı yok ama toparlarız tekrar. Yine öldük. Hadi. Ee, şöyle bir şey yapalım. Şurayı temizleyelim.
Bizim okçu, evet o da öldü. Az önce sekiz bin vuruş yapmıştık. Yani sekiz bin skor. Bakalım bu defa ne yapmışız. Hani bence bu defa biraz daha az oldu diye düşünüyorum sekiz binden. Evet, altı bin vurmuşuz. on üç levelle nefes otuz sekizi geçmiş miyiz ya? O da burada zaten şu an nefes otuz sekiz. Haydi. Evet, T C adlı arkadaşımız da zaten dalmaya başladı. Hani şu saatten sonra benim ilk üçe girebilmem gibi bir şansım yok gibi. Çünkü dediğim gibi hani biraz sıkıntı, level sorunumuz falan var bizim. Ee, tabii o bir sorun değil ama hani klana baktığımız zaman herkes seksen, otuz dört, otuz beş, kırk, elli, altmış, ne bileyim işte seksene kadar giden arkadaşlarımız var. Çok değişik bir mevzu ya. Neyse. Sıralamayı izleyelim bir. Dalmakta problem olmasın. Zaten bizim takım e, nereden baksan bir savaşı yarıladı ya puan olarak. dört bin puan yaparsak bitiriyoruz savaşı. bin dokuz yüz iki idi en son ben dalarken. Hani bir beş dakika içinde biter diye tahmin ediyorum. Evet, bizim okçu da öldü de bu defa e, kaç vurduk derken, evet kaç vurduk acaba, çok merak ediyorum ya. sekiz binden altı bine düşmüştük az önce derken yine bir altı bin vuruş yaptık. Dördüncüde yirmi bir, ya nefesi geçmişiz, hani bu da bir başarı, hani nefes kaç level olduğunu bilmiyorum ama bizden kesin olarak yüksek çünkü Legend Online'da binek yani at on altı levelde açılıyor. Arkadaşım bineği var zaten gördüğünüz gibi. Ee, biz on üç leveliz tabi daha derken evet bitti arkadaşlar. Bitirdik böylece. Ee, bin üç yüz üç oldu şeyimiz. Neydi onlar ya? Şu katkımız. Evet, er olduk. Böylece hani hayırlı olsun da diyoruz. Ee, çok iyi bir şey ya. Hadi bakalım. Bugün hani şanslı günümüzdeyiz ya. Ee, tabii bunları tekrar göstermeme gerek var mı bilmiyorum. İlk gameplay birimiz böylece hani klan savaşı ve er olmak oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyorum.